Hepiniz tekrardan merhabalar arkadaşlar. Ben Ömer. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar ben size bir kanal tanıtacağım arkadaşlar. Adı Hazır Intro. Böyle Hazır Intro. Aslında birleşik değil de benim birleşik yazmayın. Bakmayın ama ben şöyle yapayım. Evet, Hazır Intro diyoruz. Gördüğünüz gibi burada Hazır Intro adlı bir kanal var arkadaşlar. Bu kanala abone olup like ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Artı intromu da yapan kanal bu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle videolar işte introm. Şöyle bir bakalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar intromu da o yaptı. Neyse, bugünlük bu kadar. Kendinize bakın. Like, yorum atmayı unutmayın. Görüşürüz.